Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle Spiderman.
Bugün birlikte Spiderman dövüş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bakın şimdi bir hareket göstereceğim.
Hemen bir hareket göstereyim. İlkten.
İlk selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ali yavaş Ali.
İlkten bir hareket gösterdik size arkadaşlar. Şimdi kahve, birazdan burada kahve çıkacak.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Söyleyeyim.
Şekerim ben geliyorum.
Evet söyleyeyim. Arkadaşlar kahve çıkacak. Nuri geliyor.
Geliyorum. Şekerim.
Gelme o gel.
Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar videomuzda Spiderman'lar. Arkadaşlar size bir atlayış yapacağım. İnşallah siz de görürsünüz. Geliyorum bir dakika. Çekil arkadaşlar. Arkadaşlar çekil.
Tamam abi.
Bakın arkadaşlar. Bu bak sizler için gelsin.
Şimdi benimki.
Arkadaşlar. Nuri izliyoruz.
Elden şu hareket benden gelsin.
Yap.
O biraz uçtu.
Neyse arkadaşlar videomuza geçelim.
Geçtik.
Spiderman'ler dövüşü başlıyor. Sana konuşsana oğlum.
Tamam. Ben arkama bak.
Spiderman dövüşleri. Bakın ağzım hareket ediyor.
Arkama bak.
Görüyor musunuz? Neyse başlasın.
Ali arkama bağlı.
Hadi bir iki çıkart. Bir dakika arkadaşlar onun arkası çıktı.
Bakın şuradan ağız.
Şu dakika yapalım.
Oh, gördünüz mü? Hatta yere çaktırma hiç.
Bakın bak. Bak ağaç şey. Şey görünmüyor, çok beyaz.
Şuradan görünmüyor.
Lan görünmüyor siz ya.
Ben şuraya al. Lan çıktı yine.
Lan ne yaptın ya?
Yine çıktı.
Allah'ım ya. Lan ne çıktı var ya lan. Senin.
Tamam hadi. Dövüşe başlayalım. 1, 2, 3.
2. Arkadaşlar bir dakika Nuri. Nuri bir dakika. Arkadaşlar kuralları koyalım, kural.
1. Tek basmak yok.
1. Sert vurmak yok.
2. A atmak yok.
3. Kurallara uymak.
Evet.
Sert yok.
Oğlum tekme de yok, tekme.
1. 1, 2, 3. Yumruk da yok. 4.
Kısa kısa yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
1, 2 yapıyorsunuz.
He, bir daha atayım diye. Spiderman geri döndü.
Yani ne oldu lan?
Görecek bak işte. Bu görecek.
Olsun geldim oğlum.
Arkadaşlar yere düştüm korkak.
Ah. İyi misin? Arkadaşlar valla. Lan benim kanıyor. İşini bitireceğim. Arkadaşlar abone olmayı ve video atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ve bye bye.
Bay bay.